Bayçelik Tarım Ürünleri, KIRALAN DEMİRSPOR, Yeşil Çivril Belediyespor maçını sunar.
Ve karşılaşmaya başlayan KIRALAN Volkan kullandı köşe atışını. Top kaptırdı topu ve şimdi derinlemesine gönderilen bir top, offside bayrağı kalkıyor. Hafta son maçları oynanacak. O açıdan bu karşılaşma oldukça önemli. KIRALAN atağa gelişiyor dediğim anda top ağlara gidiyor sevgili izleyiciler. Top ağlara gidiyor. Hemen bakıyorum orada. Hemen Yeşil Çivril Belediyespor topa sahip olmuştu. Şimdi bir atak. Son anda savunma araya giriyor. Yeşil Çivril Belediyespor'da bir kez daha ceza sahasına orta mı gelecek? Orada yapılan hareket faul dedi karşılaşmanın orta hakemi ve ilk sarı kartını da çıkarıyor. Ardından ikinci sarı kart ve kırmızı geliyor. Mahir kırmızı kartı gören oyuncu. Feridun Daldaş. Şimdi serbest vuruş kullanıldı kaleye doğru. Top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor sevgili izleyiciler. Top ağlara gidiyor. Evet. Bir birlik eşitliği sağlıyor Yeşil Çivril Belediyespor. Direkt kaleye göndermek istedi. Bakıyorum orada. Devam diyor karşılaşmanın orta hakemi. Yerde kalan bir oyuncu var. KIRALAN Demirspor'da sevgili izleyiciler. Dediğim anda Yeşil Çivril Belediyespor atağa gelişiyor. Sağ kanattan şimdi ceza sahasına girdi ve orada kaleci Melih başarılı. KIRALAN Stadı gerçekten de butik bir stat. Güzel bir stat. Taraftarlar tribünleri tıklım tıklım doldurmuş durumda. Tel örgülerin arkasında maç izleyen, benim hemen arkamda ve hemen karşı tarafta gördüğünüz gibi taraftarlar var. Bu arada Mustafa saha dışına alınıyor sağlık görevlileri tarafından. Şu anda sahada dokuz kişi. Kalan Demirspor atış kullanıldı. Hemen yerde kalıyor, yerde kalıyor. Ve ikinci sarıdan kırmızı geliyor sevgili izleyiciler. Ali oyun dışında kalıyor ve böylelikle oyuncu sayısı da eşitlenmiş oluyor. İlk yarının sonlarında KIRALAN Belediyesi.
Orta arka direğe kafa, savunma son anda gerçekten de çok önemli bir pozisyondu. Karşılaşmanın orta hakemi bir bir tamamlandı. Bir dahaki maçlarda sizlerle birlikte olmak üzere, görüşmek üzere. Az önce de dediğim gibi Denizli Süper Amatör Ligi A grubunun çok önemli karşılaşmalarından biriydi. Bir birlik beraberlikle sona erdi. Şimdilik hoşça kalın.